Every beautiful thought's been already sung. And I guess right now here's another one. So your melody will play on and on. With the best of all, you are beautiful, like a dream come alive, incredible. A centerfold miracle, lyrical. You saved my life again. And I want you to know, baby, I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. And I keep beating, repeat, beat, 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 beat. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. And I keep beating, repeat, beat, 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 constantly. But you play through my mind like a symphony. There's no way to describe what you do to me. You just do to me what you do. And if I, and I want you to know, baby, I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. And I
Herkese selamlar. Bugün şahane bir siteye konuk olduk. Burada sizlere dört artı iki müstakil bir villa tanıtacağız. Sitemiz gerçekten Akbük'ün en gözde sitelerinden biri. Dairelerimizin ve villalarımızın olduğu bir site. Biz sizlere müstakil havuzlu bir villa tanıtacağız. Daha önce burada daire tanıtımları da yapmıştık sizlere. Bitişik nizam villa tanıtımları da yapmıştık. Bugün site içerisinde müstakil, kendine ait bir havuzu olan villa tanıtacağız sizlere. dört odamız var, iki adet de salonumuz var. En üst katta ayrıca bir salon oluşturulduğu için iki salonumuz mevcut. Fiyatımız on milyon yedi yüz elli bin T L. Eşyalı olarak verilecek masrafsız şahane bir villa. Hiç uzatmadan hemen villaya geçeceğiz. Önce havuz alanını, bahçe alanını göreceğiz. Sonra da iç detayları göstereceğiz sizlere. Burası bizim sınırımız. Buradan başlayarak evimizi gezmeye başlayacağız. Sağ taraftaki alan bizlere ait alan. Birkaç tane limon çamımız var. Ufak da bir bahçe alanımız var. Ön alandaki bahçemiz tamamen havuza ayrılmış. Güzel bir havuz alanımız var. Zaten site içerisinde vakit geçirebileceğiniz çok fazla alanımız var. Ortak bir havuzumuz var. Bir bar alanımız var. Ayrıca oturup keyifli sohbetler yapabileceğiniz çardak alanlarımız var. Bunların hepsini sizlere drone ile göstereceğiz. Zaten siteyi bilenler de biliyordur. Güzel yaşam alanları sunan bir site burası. Sizler de izledikten sonra anlayacaksınız. Hemen havuz alanına geçelim. Burada şöyle havuz alanı e, çitlerle çevrelenmiş, bir de kapı koyulmuş. Buradan havuz alanına geçiş yapabiliyoruz. Burası villamıza ait müstakil bir havuz. Oldukça da güzel bir alanı var. Havuz alanı da tamamen seramiklerle kaplanmış. E, masrafsız dediğim gibi herhangi bir masrafı yok. Direkt gelip evde yaşamaya başlayabilirsiniz. Havuz alanımız tamamen seramiklerle kaplanmış. Güzel bir havuz alanımız var. Bahçenin içerisinde güzel bir zeytin ağacımız var. Burada da bir duş alanımız var. Yani havuza girmeden duşunuzu alabilirsiniz. Ya da denizden geldiğinizde de e, duşunuzu alıp evinizin içerisine bu şekilde geçebiliyorsunuz. Şimdi evimizin içine geçeceğiz. İç detayları anlatacağız sizlere. Fiyatımızda pazarlığımız mevcut. Eşyaların hepsi verilecek ve eşyalar eski eşyalar da değil. E, göreceksiniz şimdi eşyaların hepsi keyifle dizayn edilmiş. E, güzel eşyalar. E, bütün özellikleriyle sizlere anlatacağız. Dediğim gibi bitişik nizam villalar da var, site içerisinde daireler de var. Bu şekilde talepler olursa da sizlere bu konuda yardımcı olabiliriz. Evimizin giriş alanına geldik. Giriş alanından hemen içeriye geçelim. Tanıtımımıza başlayalım. Geçtiğimizde normal şartlarda burası e, balkon olarak kullanılıyordu. Komple cam balkonla kapatılmış. Cam balkonla e, kapalı alana dahil edilmiş. Yaz aylarında sıcak olursa da cam balkonu açıp daha da e, serin bir hale getirebilirsiniz. Evimizin içerisinde klimamız da mevcut. Burada bir ayakkabılığımız var, bir dolabımız var. E, bu şekilde evin girişine koyulmuş. Bu da güzel bir kullanım sağlıyor bizlere. E, evin hemen girişinde bir de yemek masamız var. Bu yemek masası da gayet şık. Salon ve mutfak alanımız bu şekilde. Ortada bir kolonumuz var. Dediğim gibi cam balkonla büyütüldüğü için e, kolonumuz ortada kalmış ama e, oldukça büyük bir yaşam alanı sunuyor bizlere. Bunları da bahçe alanına, havuz alanına yazın çıkartabiliyoruz. Evimizin içerisinde biraz e, eşyalarımız fazla. O yüzden dar görünebilir. Arka taraftaki e, salıncağımız da dediğim gibi bunu da e, yaz aylarında e, havuz alanına çıkartabiliyoruz. E, bu şekilde olduğunda da daha ferah bir alan elde ediyoruz. Mutfağımız da gayet keyifle e, kullanabileceğiniz, zevkle döşenmiş, zevkle dizayn edilmiş bir mutfak. E, alt tarafları koyu bir renk, üst taraflarda beyaz renklerde. Ankastre setimiz de bu şekilde. Karşıda buzdolabımız var. Buzdolabı da e, eski model değil, yeni model geniş olan buzdolaplarından. Lavabomuzun üzerinde de dış tarafı görebileceğimiz sürgülü bir penceremiz var. E, mutfak gerçekten de şık dizayn edilmiş. Güzel bir mutfak, modern bir mutfak. Salon alanımızda tekrar şöyle gösterelim bu alanı. Oturma alanlarımız oldukça geniş. E, bu tarafta da bir masamız var. E, bu masada e, salonun cam balkon kısmına koyulmuş. Tabi dizaynlar size kalmış. İstediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz. Burası salon mutfak alanımızdı. Alt katta iki odamız var. Üst katta da iki odamız var. Terasta bir salonumuz daha var. Şimdi hemen aşağı inelim. Alt kattaki iki odamızı görelim. Merdivenlerden aşağıya iniyoruz.
Sol tarafta bir odamız, hemen yan tarafta da diğer bir odamız var. Oda ölçüleri oldukça büyük, oldukça kullanışlı. Alt kattaki ilk odamızda iki tane tek kişilik yatağımız var ve kocaman bir elbise dolabımız var. Bütün masrafları yapıldı evin. Herhangi bir masrafı yok. Yaklaşık on on beş yıllık bir yapı burası. E, ama herhangi bir boya masrafı dahi yok. Gelip direkt evinize e, yaşayabilirsiniz. Dış tarafı gören e, pencerelerimiz var. E, tabii biz kotun altındayız ama yine de güneş alıyor. E, pencerelerimiz bu şekilde hem ışık hem güneş alıyor. E, metrekare olarak da yaklaşık yirmi yirmi beş metre civarında bir oda burası. Burası alt kattaki ilk odamızdı. Şimdi hemen ikinci odamıza geçeceğiz. İkinci odamızda yaklaşık yine yirmi yirmi beş metrekare civarında. Burada çift kişilik bir yatak var. Karşı tarafta da elbise dolabı için bir alan var. Burada dolabımız yok e, ama buraya bir dolap yaptırabilirsiniz. Alan olarak oldukça geniş bir alana sahibiz. Buranın da aynı şekilde dış tarafı gören bir penceresi var. E, hem buradan ışık hem de güneş alınır. Onu da izah etmiş olalım sizlere. Bir de lavabo alanımız var. Hemen lavabo alanını da gösterelim. Alt kattaki lavabo alanımız oldukça güzel, oldukça büyük, kullanışlı bir lavabo. Bunların tadilatları da yeni yapılmış. Bunlar da şık dizayn edilmiş banyolar. Alt katta bir de ardiye alanımız var. Çamaşır makinesini koyabileceğimiz bir ardiye alanımız var. Bu da dolap kapaklarıyla kapatılmış. Kötü bir görüntü de vermiyor. Ayrıca çamaşır makinemizi de orada kullanımı sağlayabiliyoruz. Bu da güzel bir düşünce. Tekrar üst yukarıya çıktık. Salon alanımıza tekrar geldik. Hani buraya gelmişken tekrar şöyle salonu bir daha gösterelim. Ben salonu gerçekten çok beğendim. Özellikle mutfak çok hoşuma gitti. Mutfak çok kullanışlı olmuş. Yapanın ellerine sağlık. Hemen yukarıya çıkacağız. Yukarıda da iki odamız var. Cam balkonla kapatılmış bir balkonumuz var. Onu düşünürsek üç oda gibi düşünebiliriz ama bana göre iki oda bir de cam balkonla kapatılmış balkonumuz var. Üst kata çıktığımızda sağ taraftaki odamıza geldik. Çift kişilik bir yatağımız var. Elbise dolabımız, klimamız, içerisinde ebeveyn banyomuz. Yani bu oda evin en keyifli odası. Ee, oldukça da büyük metrekareye sahip. Hemen banyonun içerisinde gösterelim. Aynı şekilde şık dizayn edilmiş bir banyosu mevcut. Herhangi bir masrafa kesinlikle ihtiyaç duymayacaksınız. E, dolabımız da oldukça büyük, kullanışlı. Aynı şekilde karşı tarafta da bir dolabımız mevcut. Çekmeceli bir dolabımız. Buradan balkon alanına çıkışımız var. Biz diğer odadan çıkacağız. Orta kattaki ikinci odamıza geçelim hemen. İkinci odamızı da gösterelim sizlere. Alt katta iki odamız, bir banyomuz vardı. Üst katta da bir oda, bir banyo gördük. İkinci odamızda hemen bu şekilde. Burada yatak yok. Bir e, Ranzamız yok. Yani bir yatak var. Yere bir yatak koyulmuş. Burayı kullanacak kişi buraya bir yatak alacak ya da dilediği şekilde dizayn edecek. Burası evin en küçük odası diyebilirim. Yaklaşık yedi sekiz metre civarında bir oda burası. Hemen buradan da cam balkonla kapatılmış balkona geldik. Burası da yaklaşık on beş on sekiz metre civarında cam balkonla kapatılmış. Deniz manzarasını da görebiliyoruz buradan. Çok net olmasa da bir kısım deniz manzarası mevcut. Bu taraftan daha net görünüyor. Şuradan da bir manzarayı çekelim. Cam balkonlar olduğu için biraz sıcak tabii burası. Ama yaz aylarında kullanacaksanız açarsınız cam balkonunuzu. Ee, güzel bir balkon, keyifli bir balkon olarak kullanabilirsiniz burayı. Ee, şimdi hemen en üst kata çıkacağız. Alt katta iki oda bir banyo, üst katta iki oda bir banyo ve bir de cam balkonla kapatılmış balkon gördük. E, zaten girişte salon mutfak alanımız vardı. Oldukça keyifli bir alandı. En üstte de ayrıca bir mutfak salon alanı dizayn edilmiş. Burası da çok keyifli bir alan. Burası deniz manzaralı bir alan. Yaklaşık otuz metre civarında bir salon alanı mevcut. Hemen mutfak alanını da gösterelim. En üst katta vakit geçirdiğinizde bütün mutfak ihtiyaçlarınızı burada karşılayabilirsiniz. Şöyle dolaplarla kapatılmış bir alan burası. Ayrıca evimizin elektrikli ısıtıcısı da buranın içerisinde. E, cam balkonla kapatıldığı için buradan dış tarafı da görebiliyoruz. O da ayrı bir ferahlık katmış. Evin en üst katının bütün etrafı cam balkonlarla kapatılmış. Burada da bir salıncağımız var. Bu salıncağı da isterseniz burada ya da açık alanda terasımızda kullanabiliriz. Açık bir de terasımız var. Kapalı alan olarak yaklaşık yüz elli metrekare civarında bir kapalı alana sahibiz. En üst katta da böyle bir açık terasımız var. Buradan da deniz manzarasını görebiliyoruz. Ee, Akbük manzarasını da görebiliyoruz. Denize ortalama iki kilometre uzaklıktayız. Yürüyerek rahatlıkla gidip gelinebilir. Sitemizin içerisinde ortak bir havuzumuz var. Evimize ait müstakil bir havuzumuz var. Fiyatımız on milyon yedi yüz elli bin T L. Pazarlığımız mevcut. Eşyalı olarak satışta, ilgileniyorsanız, dikkatinizi çektiyse bizleri arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.